Başkası biraz önce izlemiş olduğunuz kredi kuyruğu, o da esnafımızın 50 bin liralık kuyruğu. Bir önemli haber daha var. Bu haberin başlığı evde bakım parası.
Torba yasa ha bugün ha yarın meclis gündemine gelecek. Engellisinden emeklisine pek çok kişiyi ilgilendiriyor alınacak kararlar. Engelli ve yaşlılara bakan kişilerin evde bakım ücreti konusunda iyi bir haber beklediği kanun tasarısı da bugün yarın meclis gündeminde olacak. Devlet sadece engelliyi değil, engelliye ve yaşlıya bakanı da korumayı hedefliyor. Evde bakım maaşı gelir testiyle belirlenen engelli ailelerine ödeniyor. Eğer hanede kişi başına düşen ortalama aylık gelir 866 liradan azsa aile ödeme alabiliyor devletten. Diğer engelli ailelerine evde bakım ücreti verilmiyor. Ancak gelir ölçütü aşıldıysa tespit edilir edilmez aileden geriye dönük para isteniyor. Gelir değişikliği tarihinin başından itibaren engelli aileleri devletten aldığı evde bakım ücretini faiziyle devlete geri ödemek zorunda. İşte dört gözle beklenen yasa da bununla alakalı.
Devlet engelli bir insana bunu yapmaması lazım.
Torba yasa kapsamında geri ödemelerin engelli ailenin gelirine oranlı olması planlanıyor. Yani çok kazanandan çok, az kazanandan az geri ödeme alacak devlet. Ama her halükarda devlete geri ödeme yapılacak. Aslında engelliler gelir ölçütünün tamamen kaldırılmasından yana. Yani engellisine yaşlısına bakan kimse zengin mi fakir mi diye bakılmasın, her halükarda devlet güvencesine alınsın istiyor mağdurlar.
Kaşıkla verdiler, kepçeyle geri alıyorlar. 3 ay önce kestiler, biz önemsemedik. Bakım kaldı, biz önemsemedik. E şimdi bu sefer bakımı da kestiler.
Devlete geri ödeme yapmak zorunda olan ailelerin gözü mecliste. Eğer torba yasa meclisten geçerse belki ödeyeceğimiz miktar biraz azalır diye ümitle bekliyorlar.